Sanal kalabalıkların arasında kaybolduğunuzu mu hissediyorsunuz? Artık yalnız değilsiniz. Sudamlasi nokta net, gerçek sohbetin adresi. Gerçek insanlar, gerçek hikayeler, yapay cümlelerden uzak sımsıcak bir sohbet ortamı seni bekliyor. Anlık sohbet, kolay erişim, hızlı mesajlaşma. Üstelik sade ve kullanıcı dostu bir arayüzle. Türkiye'nin dört bir yanından insanlar burada buluşuyor. Anadolu'nun samimiyeti şimdi dijitalde hayat buluyor. İster gece dertleş, ister gündüz kahveni yudumlarken muhabbetin tadını çıkar. Çünkü Sudamlasi nokta net'te sohbet sadece kelimelerden ibaret değil. Bazen bir yoldaş, bazen bir teselli. Ve elbette güvenliğin ön planda. Moderatör destekli sohbet sistemiyle huzurlu ve keyifli bir ortam artık senin. Hazırsan, dijital dostluklar için ilk adımı at. Sudamlasi nokta net, kelimelerin arasında bir yoldaş bul. Bu metin hem radyo spotu hem de YouTube